Merhaba sevgili yaylar. Özel yaşamınızda size yardımcı bir kişi veya yakın bir arkadaşınız bir sorununu size açıp yardımcı olmanızı isteyebilir. Bu durum size fazladan sorumluluklar yükleyebilir. Ancak çevrenizde bu sorunu kolaylıkla çözümleyecek kişiler olduğunu da unutmayın. Bugün yirmi iki Aralık iki bin on beş Salı, Mars günündeyiz. Boğa burcunda ilerleyen Ay, sabah erken saatlerde Oğlak burcundaki Merkür ve Plüton'la üçgen açı yapacak. İş, kariyer ve para konularında kararlı olabilir, önemli planlar yapabiliriz. Otorite pozisyonundaki kişilerle irtibata geçmemiz, bazı toplantılara katılmamız mümkün. Öğle saatlerinde Ay, Akrep burcundaki Venüs'le karşıt açı yapacak. Şüphe ve kıskançlık bazı zararlı duygular ruh halimizi etkileyebilir. Duygusal kavramlarda ve çevremizdeki bayanlarla olan ilişkilerde dikkatli olmalıyız. Akşam saatlerinde Ay, Başak burcundaki Jüpiter'le üçgen açı yapacak. İyimser ve güvenli enerjiler ruh halimizi dengeleyebilir. Keyif aldığımız konulara ve lezzetli yiyeceklere karşı iştahımız artabilir. Sevdiklerimizin ilgisi güvende hissetmemize yardım edecektir. Ay on altı yirmi yediden itibaren boşlukta ilerleyecek. Güneş bugün Oğlak Burcu'na geçecek. Önümüzdeki bir ay iş, kariyer, otorite, görev ve sorumluluklarla ilgili kavramlar Güneş tarafından daha fazla aydınlatılabilir.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.